Herkese merhaba foodilerim. Balığı sevenler, lezzetin kıyısında, boğazın kenarında keyifli vakit geçirmek isteyenler bu mekana dikkat edin. 1966'dan beri Tarabya sahilinde hizmet veren Kıyı Balık'tayız bugün. Bir İstanbul klasiği haline gelmiş olan mekanın içine doğru hemen giriyoruz. İçeri girer girmez karşılaştığınız ahşap duvarlı hoş ortamı, bembeyaz örtülmüş masaları, mekanın tüm duvarlarını adeta bir sergi gibi saran çağdaş ressam ve fotoğrafçıların eserleri, şık ve butik balık mustrası, az öz lezzetli mezeleri, temiz ve şık ambiyansı buranın alameti farikası. 1966'dan beri hizmet veren, artık bir İstanbul klasiği olmuş olan bu mekan gerçekten insanın içine huzur veriyor. Tabii şu an en boş hali çünkü tam öğlen vakti geldik, hafta arası. Nefis bir boğaz manzarasına karşı müthiş bir mekan. Tablo gibi görünmüyor mu? Evet, mostramıza geldik şimdi.
Bir dakika. Evet efendim, biz sadece müessesemizde mevsimi olan balıkları satıyoruz.
Evet.
Mevsimin dışında hiçbir balık satmayız. Şu anda da mevsim. Tekir var, boğaz tekiri.
Evet.
Lipsos, dülger balığı, boğaz lüferi, kırlangıç, kalkan ve deniz çuprası.
Evet, çok güzel mezelerimiz, ara sıcaklarımız şu anda sofrada. Buranın en beğendiğim ürünleri hemen sıralanmış durumda. Özellikle ciğerine de bayılıyorum.
Evet.
Sizden şimdi dinleyelim. Niye midye dolma yok sizde?
Bizde midye dolma neden yok? Şimdi bu müsilajdan kaynaklı.
Evet.
Sağlık ön planda olduğu için insanlar, bize gelen insanların sağlığını biz ön planda tuttuğumuz için midye dolmayı almıyoruz ama midye dolmasının içini biber dolması olarak yapıyoruz.
İçine, buraya. Oo, süper. Çok da güzel görünüyor. Tadına bakayım o zaman.
Ondan sonra orada tarama var en başta.
Hı hı.
Sofranın başında tarama. Ondan sonra ahtapot salatası, kereviz saplı ahtapot salatası.
Evet.
Patlıcan salatası zaten çok geleneksel, klasik.
Hı hı. Süt gibi bembeyaz, çok güzel.
Evet. Lakerda, karides söğüş, fasulye plakimiz çok özeldir.
Evet, onun bir var mı size ait özel bir sırrı?
Onun bir sürü sırrı var. O yani bazı şeyler anlatarak olmaz, yemek lazım.
Birkaçını söyleyin. Gizli. Evet.
Yani istediğimiz kadar anlatalım, o şeyi yakalayamayız.
Buranın az öz güzel mezeleri var.
Tabii biraz közlenmiş kırmızı biber.
Hı hı.
Ondan sonra turşumuz çok özeldir.
Karidesi de bu şekilde sunuyorsunuz.
Soğukları bitirelim isterseniz. Kalamar tava, Bodrum yerli kalamar.
Tereyağında mantarlı sote karides.
Tereyağında mantarlı sote. Evet. Ve ciğerimiz. Finalde de ciğerimiz. Yaprak ciğerimiz.
Şimdi size sormak istiyorum. Bir balıkçıda neden ciğer olur ve bu kadar güzel nasıl olur bir balıkçının ciğeri?
Vallahi bizim vazgeçilmez mezelerimizdendir ciğer. Hemen hemen bütün misafirlerimiz her masada ciğer istenir bizde.
Hı.
Ciğer çok özeldir. Çok farklı bir tadı vardır. Sinirleri alınmıştır. Yani özel, herkes bizde bunu çok eskiden gelen bir alışkanlıktır bu. O yüzden sevilen de mezemizdir. Gerçi bizim bütün mezelerimiz çok seviliyor.
Kaç çeşit meze var?
Vallahi şimdi bize şu soğuk mezelerin hepsi tamamen hemen hemen burada bizde çok fazla meze yoktur.
Evet, daha çok balık ağırlıklı değil mi?
Bir tabii balık ağırlıklı.
Kıyı Balık'taki keyifli yemeğimizden sonra şimdi geldik finale, tatlılara. Tabii ki buranın olmazsa olmazı şekerpare, kaymaklı şekerpare, ayva tatlısı, çilek üstü dondurma, bir de bunun frambuaz stili var. Ve şu anda yapım aşamasında olan kabak tatlısı. Buranın favori spesiyallerinden bir tanesi. Mutlaka geldiğinizde deneyimleyin. Yine nokta atışı lezzetler, yine çok güzel. Bir başka mekanda görüşmek üzere.